Evet bakalım ne yapacaksın Yağmur?
Anne, anne, anne ben de
Gönlümden ne koparsa onu alacağım.
Efendim?
anneme bir şey alacağım.
Tamam al. Yağmur arabayı alsaydın kızım.
Araba.
Gel gel burada.
Anne gönlümden ne koparsa her şeyi alacağım.
Tamam. Çikolata alışverişi hadi bakalım.
Anne ben bir şey alacağım.
Ne alacaksın?
Bir
Bir sürü mü? Hadi bakalım. Burada neler varmış? Bayram çikolataları var burada. Şekerleri var.
Çok güzel.
Gel bakalım.
Çok seviyorum.
Anne biz arkadaşlarımla
Efendim.
Anne senin çileklerden var.
yarın küçük bir piknik yapmayı istiyoruz da.
Baksana ya.
Tamam.
Ona göre küçük bir alışveriş yapabilir miyim?
Tamam, ne istiyorsun peki? Ne düşündün?
Ben mesela böyle küçük meyve suları böyle küçük küçük.
Tamam, meyve suları burada mı?
Ay yağmur bak senin çileğin de var burada.
Bir bakalım o zaman. Burada ama litrelikler var. Küçükleri herhalde burada değil. Bakalım.
Böyle küçük küçük oluyor ya onlardan.
Bak kekler de var Yağmur. Kek de alabilirsin.
Olur.
Arkadaşlar ben bunları çok seviyorum.
Tamam. Bir tane yaprak kendine alacak. Yağmur kaç kişi şey yapacaksınız?
5. 5.
5 kişi mi?
Anne ben de
Yaprak da bir tane.
Bakayım kaç tane aldın?
4 bir tane.
Yaprak kendine aldı ama sen bir tane daha al.
anne.
Aa burada varmış diyeceğim de bunlar şey ya.
Bunlar süt Yağmur, süt.
Evet.
Anne ben de çok
Hayır hayır, böyle muzlu süt almıyoruz yaprak.
Evet devam edelim.
Hadi ilerle bakayım.
İlerliyorum.
Evet, piknikte peki okulda piknik yapacaklarmış bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlarımla böyle kek arkadaş.
Beslenme saatinde değil mi Yağmur?
Evet. Yok yaprak kurabiye almayalım ya.
Gel gel bu tarafa gel.
Bir tarafa mı geçsek?
Burada alacağız.
Burada ne var? Oo, burada kavanoz kavanoz çikolatalar var.
Oho.
Yağmur.
Wow.
Ya şunun çileklisinden alma lütfen ya.
Vazgeçilmezim, vazgeçilmezim çokomeller.
Allah'ım ya, gidip gidip çileklileri alıyor ya. Ben hiç çilekli sevmiyorum.
Çok seviyorum, ne yapayım ya?
Ben de çilekli seviyorum arkadaşlar burada.
Sen zaten babanın kızısın.
Evet.
<laughs> Aynı arkadaşlar.
Anne burada dipto da var.
Hadi
En sevdiğim.
Ondan almayacağız ama yaprakçım. Hadi gel.
Biliyorum. Ama tadı çok güzel.
Hadi gel gel. Yağmur gitti yakala.
Baba yerine
Bakayım burada neler var. Yüksel baksana, bunların da çileklisi çıkmış. Ben bunu görmemiştim. Frambuazlı mı? Çilekli mi bu? Çilekmiş.
Ben şimdi burada bunlardan var.
Yaprak. Onları bayrama doğru alırız kızım. Daha var bayrama. Gel bu tarafa.
Bayrama doğru. Anne bunları ben sana alacağım bunlardan.
Bana alacaksın. Tamam kızım, bana al. Bayramda getir, tamam mı? Babana söyle alsın. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Yağmur. Bir şey söyleyeceğim.
buradayım.
Bir tuzlu bir şey de alsaydın. Ya da meyve suları nerede? Küçük meyve suları ya.
Evet onlara bakıyorum ama bulamadım.
Ama içecekler o taraftaydı ya. Bence oradadır Yağmur.
O tarafta mıdır? Tamam bir dönelim.
Dursana bir dakika, şuraya bakacağım ya. En sevdiğim çikolatalar burada. En sevdiğim arkadaşlar. Çayın yanında çok güzel oluyor.
Anne burada da tadoslar var.
Coco Pops dedi. Geçen gün aldın, beğenmedin mi de. Benim dediğim markayı almadı çünkü. Bakayım poşetlemişler baksana.
Yağmur. Buldun mu meyve sularını?
Yok
Bence.
Anne ben bunlardan istiyorum.
Hayır hayır Yağmur, bir şey söyleyeceğim. Bu ilk başta girişte vardı ya, bence oraya bir gidelim bakalım tekrar.
değil mi?
Şuradan bir dön şöyle ilerle.
Bir gidelim.
Kaldırmışlar değil mi?
Hadi kızım.
İleride. Baba.
Gel bu taraftan, buradan gir Yağmur. Gel kızım bu taraf.
Arkadaşlar bunun içinde oyuncaklar var.
<laughs> Sen de her videoda onu gösteriyorsun. Hadi bakalım hızlan biraz Yağmur. Yaprak sen de.
Arkadaşlar. Anne sen bunlardan almıştın değil mi?
Efendim.
Ben de yemiştim.
Evet. Yüksel bak ne buldum, sana hediye ediyorum hayatım. En sevdiğim.
Baba ben bundan yedim işte onlardan.
<laughs> Al al.
Al, al bunları alabiliriz.
Hadi bakalım.
Ye.
Hadi götür arabaya koy ama.
Hadi arabaya koy.
Hadi anneciğim.
Hadi bakalım koş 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 koş.
Yağmur.
Koş yakala Yağmur. Yağmur nerede?
Yağmur.
Kaybettik Yağmur'u.
Şurada. Şuradan işte sesleri gördüm.
Nerede bakayım? Heh, Yağmurcuğum. Koy onları da gel şimdi meyve sularına bakalım hadi.
Anne yağmur. İşte nerede olmasa böyle yağmur verebilir mi?
Evet, bir de arkadaşlarıyla yiyecekmiş o. Gel bakalım. Meyve suyu göremiyorum gerçekten de.
Anne burada mısırlar var yeşil.
Mısırlar, evet mısır da çok severiz de.
Aa anne bir de pusu patlatırsın değil mi?
Patlatırım, mısır patlatacağım ben zaten sana da. Küçük meyve suyu.
Anne yağmur bak burada.
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
He.
Anne burada bunlardan var.
Efendim. Tamam, onlardan almayacağız ya, yaprak. Yağmur.
Bak ne buldum bak Coco Pop. Sen de küçük olan, junior olanlarından.
Bakayım. Aa, küçük.
Evet.
Ne kadar güzel.
Muz diyor.
Baksana.
Ben bunları yeni görüyorum bak. Neymiş? Güzel.
Anne bence şunlardan alalım, yanımıza bardak götürelim. Şey bardak.
Plastik bardak yok ama evde Yağmur. Neyse onu başka bir yerden bakarız Yağmur.
Alalım işte.
Küçük meyve sularından almak senin için daha iyi olur bence.
Ben.
Rahat rahat herkes elinde içer. Şimdi siz orada doldururken dökebilirsiniz, bir şey olur.
Aynen.
Gerek yok yani.
Çok haklısın.
Değil mi?
Aynen öyle. Haklısın anne.
Bakalım. Arkadaşlarına kararlaştırdın mı peki? Kim ne getirecek?
Evet anne birkaç ya bir arkadaşım örtü getirecek ama anne örtüyle götürsek olur mu? Bizim evde 2 tane örtü var sonuçta.
Tamam, eve gidince kararlaştırırız. Ben
Anne bak buldum sizi.
bak ben ne alacağım. En sevdiğim şey.
Ya aa anne çizi gelmiş.
Çizi. Çizi. Çizi evde ne yapıyor acaba? Arkadaşlar evde tek bıraktık çiziyi. Alsana, niye koyuyorsun ya?
Tamam.
Kendikilerini alıyor, benimkileri bırakıyor.
Anne ben de onlardan seviyorum.
Al sen de bunu koy.
Anne bu da benim olsun.
Tamam, o da senin olsun. Bakalım. Buradan herhalde başka bir şey almayacağız değil mi Yağmur?
Tuzlu bir şeyler almak istiyorum da.
E tamam, çizi aldın işte, çiziyi yersin. Çizi tuzlu.
Al.
Bakayım babam bir şey gördü orada, dur.
Ben aldım bunları.
Evet bak bu da varmış.
Bakayım. Bu klasik olanı herhalde.
Evet bu klasik olan.
Bu yeni çıkanı.
Evet.
Şunlar ne? Ha, bonibon mu?
Bak bak bonibonlara bak bak.
Bonibon mu? Şurada yıldızı mı gördüm ben?
İstiyorum ben onlardan.
Ha, değilmiş.
Anne istiyorum Bondu.
Bak bak.
Hayır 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 yaprak, hayır.
Yok, bunları almıyoruz. Bunları beğenmiyoruz.
Hayır yaprakçığım, fazla onlar gereksiz ama her gördüğümüzü öyle alamayız.
Anne. Olmaz.
Ama bak buradan balık kraker alabilirim.
Bunu sana
Evet.
Bak bak balık krakerlere bak.
Balık kraker alabilirsin. Balık kraker çok güzel bence. He?
istiyorum.
Aa, nerede ablan? Ablan nereye gitti?
Ay burama vurdum yalnızla.
Hadi bu. Hadi gel.
Anam yalnızla burama zor dikenlerinden vurdum.
Hadi gidelim de arabaya koyalım onu da.
Sesler nerede? Yalnız ismi annemiz bunu sesler aldı.
Tamam. Bakayım Yağmur şeye, arabana. Almışız bayağı şey. Daha ne yapacağız ki başka?
Bundan arkadaşlarıma da götüreceğim.
Neyden?
Bundan.
Ya baban yine gitmiş çilekli almış ya. Ben çilekli sevmiyorum.
Ben sade olanını seviyorum.
Anne bunlardan da alırım.
Hayır, onu da koy, onu da almayacağız.
Neden?
Sadece lazım olan şeyleri alıyoruz yaprak.
Lazım şeyler.
Tüh be, şunlarda 5 tane olsaydı onlardan alırdım ya.
Bakayım şimdi burada ne? E kızım buradan alırsın işte 5 tane.
Ben bunları sevmiyorum ama.
Bir tane ondan al o zaman. Al. 4 tane bundan götürürsün. Bir tane de çilekli götürürsün.
Evet.
Arkadaşlarına verirsin artık.
Çilekliyi ben alırım. Adalet olsun. <laughs>
Hem sevmiyorum diyorsun hem de çilekliyi ben alırım diyorsun Yağmur. Bir alemsin.
Tamam.
Geç hadi.
Bakalım burada keçiler vardı.
Geç.
Evet.
Bence bu kadar yeter Yağmur.
Babamı buldum.
Ay ay ay.
Yıktı Yağmur ortalığı arkadaşlar. Yağmur kaldır kızım onu.
Baba seni buldum. Dın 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 dın. Anne hediye filan var.
Evet. Anne tatlı, tatlı bir şey daha alsam olur mu?
Nerede o? Nereye gitti yine? Hayır olmaz. Nereye gitti yaprak? Yaprak kaybetme. Hadi gidelim de ödeyelim artık. Hadi. Arkadaşlar alışverişimizi tamamladık. Şimdi eve gidiyoruz ve çok bir şey ödemedim açıkçası. Şaşırdım biraz da. Uygun da.
Şu poşete ne kadar ödedin Zeynep aldıklarımız?
58 lira ödedim arkadaşlar.
Oo.
Ama fiyatlar çok uygun değil mi? Herhalde fabrika satış mağazası burası.
Gerçekten uygun. Evet şöyle göstereyim.
Anne bana var.
Şöyle. Yani şu koca şeye bile yani.
Bayağı bir şey aldınız yani.
Aynen öyle.
Evet, bayağı bir şey aldık aslında.
Yağmur yarın piknik yapacakmış arkadaşlarıyla.
Okulda değil mi?
Ben
Evet.
Evet.
bunu isteyince sen de bunu aldın de.
Evet, yaprak da istediklerini aldı. Şimdi videomuzu kapatalım isterseniz.
Şimdi evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.